Çubuk Spor bizden korksun.
Çubuk maçı için ne düşünüyorsun?
Çubuk maçı için çubuk maçını kazanacağımızın garantisini veriyorum abi. Tüm Çubuk değil, tüm Türkiye korksun artık bizden.
Çankırı F K Futbol Kulübümüz üçüncü lige şu an hazır. Her daim arkasındayız. Her daim e, güveniyoruz takımımıza. Yani daha üst seviyelere de olacağına inanıyoruz. Takımımız güçlü. Yani güçlü olarak çıkıyorlar karşılarına her rakibin. Yani kazanacağımıza da inanıyoruz.
Öncelikle playoff'u garantiledik abi. Takımımız playoff'a çıkmayı garantiledi. Zaten güçlü de bir kadromuz var. Playoff bekliyorduk. Ama playoff'a çıkmayı garantilesek bile bu hafta içeride oynayacağımız Çubuk maçını özellikle rakibi taraftar baskısına alarak, baskılayarak burada net garanti bir oyunla, net garanti bir skorla kazanıp kesinlikle rakiplerimize gözdağı vermemiz lazım. Yani playoff'u garantilemiş olsak bile rakibi burada eze eze yenmemiz lazım ve Ankara Bağlum'da da işi bitirip ikinci olarak playoff'a gitmemiz lazım. Ya tabii ki her halükarda playoff'a gideceğiz ama yine de burada ne kadar gözdağı verirsek o kadar bizim için iyi olur yani bundan sonraki süreçte. Çünkü Çubuk maçı önemli. Herkesin de takip ettiği bir maç. Yani bizim bundan sonraki turlardaki eşleşmemize de eşleşmelerimize de etki eden bir maç. Yani kesinlikle yenmemiz gerektiğini, hatta yene yene gitmemiz gerektiğini düşünüyorum abi. Bizim beraberlik lüksümüz bile yok.
Biz Genç Erenler Taraftar Grubu olarak her zaman takımımızın yanındayız. Playoff'umuz garantide. Deplasman takımını burada baskı uygulayıp buradan galip olarak ayrılmak istiyoruz. Ve onun çalışmasını yapıyoruz. Yani yensek de yenilsek de her zaman takımımızın yanındayız. Bu takım ikincilik gördü, üçüncülük gördü. Birinci lige çıkmak için playoff oynadı. Zamanında yaptığı gibi yine yapabilir. Biz takımımıza her zaman güveniyoruz.
Abi inşallah çıkarız yani bütün maçları yeneriz. Özellikle söylediğim şey Çubuk Spor bizden korkması. Ee, inşallah ikinci olarak çıkarız. Lig atlarız yani üçüncü lige çıkarız inşallah.
Şimdi önceki maçımızı altı sıfır yendik ilk başta. Bundan bütün Çankırı, Çankırılar çok mutludur. Şimdi abi üçüncü lige Allah nasip ederse çok güzel bir şekilde gideceğiz. üçüncü ligi söküp.
Bence takım olarak çok iyi gidiyoruz. Maçlarda çok iyiyiz bence. Böyle giderek Çankırı bence çok mutlu olur. Çok büyük bir avantaj sağlarız. Süper Lig'e böyle olursa gideriz.
Çankırı F K'nın yükselmesi beni çok gururlandırıyor. Tribünlerde her gün coşuyoruz. Taraftarlarımız da çok mutlu. İnşallah yeneriz Çubuk Spor'u.
Her şeyden önce Çankırı F K, Çankırı'nın isminin geçtiği en önemli, şehrimizi temsil eden, gerçek manada şehrin tanıtımını yapan bizim için en önemli değerdi. Playoff'ları garantiledi. Esas finale geldik. Burada şehir olarak hep beraber, yani kimse burada ne siyasi görüşü ne bir başka bir şeyi, herkes Çankırı için, Çankırı ismi için birlik olmak zorunda ve Çankırı F K'yı üçüncü lige bu sene, o sene dedikleri var ya, bu sene yani çıkarmak zorundayız ve çıkacak. Biz de buna inanıyoruz. Önemli olan şehrin bir bütün olması. Tabii bunu ister istemez sahadaki futbolcular da bu bütünlüğü hissedecekler. Onlar da elinden gelen her şeyi sahaya yansıtacaklarına eminim ve şimdiden üçüncü ligde Çankırı'ya başarılar diliyoruz.
Çankırı Haber nokta net.